Kahraman. Kahraman. Gel bak. Toprak gülüyor. Rüyasında ne görüyor acaba?
O gülmüyordur. Refleksmiş o.
Hayır canım, gülüyor işte.
Yok canım, kitapta okudum şimdi.
Gözlerime mi inanayım, kitaba mı inanayım Kahraman? Benim oğlum güldü, hem anneler hisseder, bilirler.
Tamam kızma ya.
O zaman kitaplarda sen de beni kızdırma, fena olur.
Tamam tamam. Rüyasında seni görmüştür o, o yüzden.
Bak hala dalga geçiyorsun, aşk olsun sana.
<laughs> Yok ya, dalga geçmiyorum.
Tamam Kahraman, tamam. Sen gülmeye devam et.
Şişt. Küstük mü?
Biraz.
Öpsem barışır mıyız?
Hayır.
Ama bak bu da refleks. Ben sana sarılınca öpmeden duramıyorum.
Seni öpmek, koklamak, sana dokunmak çok güzel.
En önemlisi bomba düzeni. Araba konağa gelmeden yerleştirmemiz lazım.
Hallederiz.
O iş bende. İçeriden bir iki arkadaşla görüşeceğim. Bomba yapanı bulurum, her şeyi hallederim. Sen de patlarken keyifle izlersin. Eve servis bir nevi, yorulmayacaksın.
Bomba işi bende.
Niye? Güvenemedin mi bana?
Yok be İbrahim kardeş. Yani işte ben böyle titiz herifin tekiyim. Kendi işimi kendim görürüm. Galeriden araba almada, bombayı koymada bende. Sen rahat ol.
Emin misin? Bunlar ince işler bak. Sağlam adamın var mı?
Var var. Para bende, güç bende. O şekil yani.
Efendim?
Kahraman, umarım rahatsız etmiyorumdur.
Yok yok hayır. Dinliyorum seni. Bir şey mi oldu?
Bugün size uğradığımda Elif söyledi. Toprağın sarılığı geçmemiş hala.
Evet. Atlatamadı bir türlü.
Eve gelince aklıma takıldı. Ben kendi bebeğim için çok iyi bir çocuk doktoru buldum. Bayağı araştırdım, çok iyiymiş. İsterseniz bir de ona götürün.
Elif. İyi bir doktor varmış. Toprağı bir gösterelim mi ona? İçimiz rahat etsin.
Olur gidelim, haklısın.
Hadi hazırlanın.
Gel bakalım oğlum.
Gel bir tane. Gel aşkım. Canım. Gel tamam. Tamam.
Ben bu doktoru sevdim.
Defne önermiş. Bana hiç bahsetmedin.
Ya ne önemi var ki? Önemli olan doktorun iyi olması. Vallahi aklıma hiç gelmedi sana söylemek. Defne biraz titizdir bu konularda. O yüzden ben de tamam dedim. Merak etme, araştırdım ben de.
İyi etmişsin.
Ah geldiler. Hoş geldiniz. Nasılmış torunum?
Çok şükür her şey yolunda. Biraz kilo da almış. Bundan sonra Toprak'la o doktor ilgilenecek.
E peki sarılığı ne durumdaymış?
Zamanla geçer dedi doktor. Bir de sadece anne sütü istedi.
Ya ama Elif'in sütü yok ki. Doktor izin vermiyor diye su da içirtmiyorsunuz. Hani aç mı kalacak bu çocuk?
Anne.
Hadi anneciğim uyu artık ne olur. Hadi bir tane.
Ne oldu?
Kahraman uyumuyor. Ya Kıymet Hanım haklı mı yoksa ya? Sütüm mü az geliyor? Mama mı yapsam?
Yok canım, öyle bir şey olsa doktor söylerdi. Ver bakayım. Bir de ben deneyeyim. Senin sinirlerin bozulmuş. Yoruldun sen tabii.
Bir tek bende uyuyor. Bana alışık.
Bir de baba kucağını denesin canım. Gel bak. Gel yakışıklı.
Çok merak ediyorum nasıl uyutacaksın.
Bizim de kendimize göre yöntemlerimiz var Elif Hanım. Değil mi? Değil mi? Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam gel bakalım aslanım. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Nenni, nenni, balam, nenni, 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 nenni,
Kahraman. Toprak yok. Kahraman. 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 Toprak. Kahraman. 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 Toprak. Kahraman. Kahraman.
Elif ne oldu?
Toprak yok. Meryem abla toprak yok. Oğlum yok. Nerede olduğunu gördün mü sen?
Elif gerçekten ben bir şey yapmadım bak.
Yardım et bana ne olur. Ne olur oğlumu bulalım. Yok.
Ha, ne oluyor? Nedir bu bağırış çağırış?
Şükran toprak yok. Nerede olduğunu biliyor musun sen?
Ay, daha ben bebeği kucağıma bile almadım.
Kahraman! Kahraman! Anne! Anne toprak sende mi?
E, yok Elif, görmedik, ne oldu?
Gülsüm sen gördün mü? Yok. Ne demek görmediniz? Oğlum nerede? Toprak! Toprak! Toprak!
Ay iyice delirdi. Konaktadır o, babası almıştır.
Toprak oğlum neredesin? Toprak! Toprak! Kıymet Hanım siz bana sormadan oğlumu nasıl alırsınız?
Elif ben, kızım sen uyuyordun. E, ben de biraz dinlen diye aldım iki dakika.
Bundan sonra bana sormadan bebeğimi almayacaksınız. Lütfen. Duydunuz mu? Bana sormadan bebeğimi hiç kimse almayacak. Hiç kimse.
Maalesef küçük de olsa bir düşük tehlikesi var Defne Hanım.
Allah korusun. Ne yapacağız peki?
Dediğim gibi küçük bir ihtimal. Yani yine de bugün burada gözetim altında olmanızda fayda var.
Bebeğime bir şey olmayacak değil mi? Geçecek bu kanama.
Biz elimizden geleni yapacağız. Yalnız siz kendinize iyi bakın. Dikkat edin, dinlenin ve moralinizi yüksek tutun. Hemen yatış işlemlerinizi başlatalım. Aramak istediğiniz birileri varsa arayabilirsiniz. Gece sizinle kalabilir.
Kahraman.
Annemle konuştum. Anlattı olanları.
Kahraman, ben çok kötü oldum. Kontrolümü kaybettim toprağı göremeyince.
Şş, tamam. Ben olsam ben de delirirdim.
Annene de kızma sakın.
Yok yok kızmadım. Zaten ortada kızılacak bir şey yok. O da işte kendince torunuyla ilgileniyor.
Öyle rahatladım ki sen de Kıymet Hanım da üzülecek diye içim içimi yiyordu.
Hadi hazırlan. Toprağı da hazırla. Gidiyoruz.
Nereye?
Pikniğe.
Kahraman, bugün gitmeyelim ne olur, zaten tadım çok kaçtı.
Peki. Burada yapalım o zaman. Bizim evin bahçesi ne kadar büyük bilmiyorsun galiba. Olur mu?
Olur.
Hadi o zaman güneşin güzel saatlerini kaçırmayalım.
Ne zaman yaptırdım bütün bunları?
Ben yaparım. Daha dur, ne sürprizlerim olacak. Bir gün bir gözünü açmışsın, bir bakmışsın dağın tepesindeyiz. Bir bakmışsın arabaya atlamışız, bir deniz kıyısındayız. Bekle. Değil mi?
Sonra bir uyanmışım, bir teknedeyim. Ay, resmen kaçırmıştın beni. <laughs> Oğlumuz da sana benzerse yandık desene. Çok yaramaz olacak, çok.
Daha ne istiyorsun işte, yakışıklı bir oğlun olacak.
Değil mi? Ben çocukken çok yaramazdım biliyor musun? Dağlardan tepelerden inmezdim. Oğlum da benim gibi çok yaramaz olacak. Beraber Asi Nehri'nde yüzeceğiz. Balık tutacağız. He? Babam bizim çiftliğin en büyük ağacına benim için bir salıncak kurmuştu. Ben de oğluma yapacağım. Orada sallanacak benim oğlum. Ay. Ay.
Bütün bunlar olacak mı?
Olacak. Kötüyü düşünme artık. Siz önce Allah'a sonra bana emanetsiniz. Korkma. Bu bahçede bir sürü çocuğumuzun kahkaha seslerini düşün. İyi düşün, iyi olsun. Efendim Defne.
Kahraman, ben hastanedeyim.
Ne, ne hastanesi?
Kanamam var. Bebeğin düşük tehlikesi varmış.
Ne diyorsun sen Defne?
Seni de böyle arayıp rahatsız etmek istemedim ama... Ben bu yükün altından tek başıma kalkamayacağım galiba. Neticede bebek ikimizin. İyi değilim.
Tamam. Geliyorum. Hangi hastane? İyi misin?
Çok korkuyorum.
Doktorunla konuştum. Sadece kontrol için buradasın. Ağrı mı var?
Ay iyi değilim, ağrım arttı kahraman.
Ben doktor çağırayım.
Aa, sen uyumadın mı kızım?
Biraz dalmışım ama uyandığımda kahramanı göremedim. Her yere de baktım, hiçbir yerde yok. Siz nerede olduğunu biliyor musunuz?
Biliyorum tabii, hastaneye gitti Defne'nin yanına. Düşük tehlikesi varmış da.
Defne Hanım, ağrınız varmış. Hemen bir bakayım bebek ne alemde.
Ben dışarıdayım.
Benim ağrım falan yok. Biz kahramanla boşandık. Bebeğin babasız büyüsün istemiyorum.
Benden ne yapmamı istiyorsunuz anlamadım.
Defne'nin ağrısı var deyin. Bu gece benimle kalsın.
Fakat alelen bu yalan söylemek olur, yapamam.
Neticede düşük tehlikem yok mu benim?
Var.
Ya o zaman ağrım oldu da yalan olamaz. Bakın. Belki bu gece bir araya geliriz kahraman. Küçücük masum bir yalan. Belki yuvamı yeniden siz yapacaksınız. Belki sizin sayenizde bebeğin babasız büyümeyecek. Lütfen.
Anladım canım. Ya umarım bir şey olmaz.
Doktor çıktı hayatım, sonra konuşuruz. Durumu nasıl? Bir tehlikesi var mı?
Tehlike yok diyemem. Kahraman Bey, Defne Hanım'ın desteğe ihtiyacı var. İsterseniz bu gece onu yalnız bırakmayın. Moral verin. Bu tür durumlarda en önemli şey manevi destek.
Teşekkür ederim.
Çok korkuyorum kahraman. Bebeğime bir şey olursa ölürüm ben.
Kötü düşünme. Bir şey olmayacak. Rahat ol.
Ya olursa?
Defne, hastanedesin. Burası güvenli bir yer. Hem doktorun da iyi.
Kahraman beni yalnız bırak. Ne olur gitme, benimle kal.
Tamam tamam.
Ah oğlum nasıl Defne?
İyi olacak inşallah anne.
Bebek de iyi o zaman değil mi Kahraman?
Oğlum.
Defne'nin iyi olmasına sevindim. Kim bilir ne kadar korkmuştur.
Evet. Gece iyi değildi. O yüzden yanında kaldım. Annesi de yok. Şarjım da bitti. Arayamadım seni. Uyuyorsundur diye hastaneden de aramadım.
Olsun.
Kızmadın değil mi?
Neden kızayım Kahraman? Defne yalnızken onun yanında olman lazım.
Ciddi misin?
Evet tabii ki. O çocuk Toprak'ın kardeşi. Ben her zaman ikisi birlikte büyüsün istiyorum. O da bilsin kardeşini, sevsin onu. Doğru olan da bu zaten.
Sen nasıl bir kadınsın? Ben ne şanslı adam.
Asıl şanslı olan biziz. Sen varsın. Her şeyimizsin. Senden bir şey isteyeceğim. Ne olursa olsun onlarla hep ilgilen, olur mu?